Koray Ocak, 23 yaşındayım. Amasya Merzifonbalgözü köyünde ikamet etmekteyim. Üniversiteyi ziraat bölümü okudum. Çeşitli yerlerde staj yaptım. Oradaki emir altında çalışmaktan sevmediğim için kendi köyüme gelip kendi işimi yapmayı tercih ettim. Sürekli teknolojiyi takip eden köyüz. Bu yüzden biraz da işimizi kolaylaştırdığımız için gençler de bunu seviyor. Benim yaşıtım 15 kişi var köyde şu an. Herkes babasından gördüğünün iyisini yapmaya çalışaraktan devam ettiriyoruz bu işi. Daha çok gençlerin ya da diğer insanların durmasının sebebi hayvancılığın çok olması. Hayvancılık olmasa zaten kimse kalmazdı burada. Hayvan olmasa ben buğdayı da ekmem, arpayı da ekmem, hayvan yem olaraktan yulaf, çavdar, o tür şeyleri de ekmem. Mesela mısırı da ekmem. Genç çiftçi oranımız Türkiye'de düşük. Yaş ortalaması 50-60 yaş arası galiba. Amasya Damızlık Birliği genç çiftçi projeleriyle, operatörlük eğitimiyle burada gençleri daha tarıma yöneltmeyi sağlıyor. Bilmediğimiz, görmediğimiz tarım makineleri olsun, traktörler olsun, 250 beygir, 4 beygir traktör aralığında bir şeyleri var. Genç çiftçiler teknolojik şeyleri gördüğü için ona daha çok heves etmeye başlıyor. Birlik de bu eğitimle beraber hepimize bunu sağlamaya çalışıyor. Çiftçilikte el işi değil de daha çok teknoloji olduğu zaman bize verimi ve kaliteyi arttıracağını anlattı. Teknolojiyle beraber bu şekilde ilerlerse tarım daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Bu operatörlük eğitimi de bize bunları kattı. Amasya Damızlık Birliği bir bedel karşılığında geliyor, senin arazini işliyor, sapını balyada yapabiliyor. Bütün şeyleri, tarım makinelerini kira karşılığında sana hibe ediyor. Ben çiftçiyim, alım gücümüz illaki biraz sıkıntılı yani her çiftçinin. Aylık diyelim 200 bin liralık bir yem alıyorum. 200 bin liralık bir yem aldığımda her ay benim cebimde 200 bin liralık bir ciro olacak ki o parayı verip döndüreceğim. Şu an Türkiye'de öyle bir şey imkansız yani. Şu an o parayı çıkartıp hem kendine ayırıp hem hayvanla hem yeme ayırıp öyle bir şey yok. Ama birlik şu anda sana koşulsuz şekilde yemini veriyor. Yem karşılığında senden sütünü alıyor. Sütten borcunu ödüyorsun, geri kalanını da alıyorsun. Birliğe gittim, başvurum, dedim ki benim bu kadar sütüm var, size çiğ süt veriyorum. Geldi, bir para elde etmeden geldi, tankını kurdu, bütün sistemini kurdu. Ben sütümü onun içine koyuyorum, sağıyorum. Sabah sütçü geliyor, alıyor, gidiyor mesela. Bizim burada araziler 20 dönümün üstüne fazla bir büyük bir arazi yok. O yüzden mesela gelmeyiz diyebilirler ama geliyorlar. Ya da uzak yerler olsun, mısır biçme olsun, sözleşmeli şekilde mısır yapılıyor. Seni mağdur etmiyor. Mesela piyasada mısır 1000 liraysa senden 1100'e, 1200'e mısır geliyor kendi kamyonuyla, biçeriyle. Biçiyor, alıyor, götürüyor. Üretici de üzmüyor, kendini de. Ben mesela genç çiftçi olaraktan sorduğunuzda neyi başarmak istersem, dekardan alınan verimi kendimizin yaptığı şeylerle verimi artmamız lazım. Dışarı ülkelerde neden adamlar buğdaydan 1 ton alırken ya da 1200 kilo alırken neden bizim Türkiye'de 600 kilo, 800 kilo baz arasında oynuyor? Genç çiftçiler bu işe yönelirse Türkiye'deki verim oranı da artacağını düşünüyorum.